Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Yasin Özel. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi. Hepinize hayırlı ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Kripto paralarla ilgili günlük bilgiler paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Kripto para alım satımı yapan veya yapmak isteyen izleyicilerimiz için hazırladığımız, kripto paraların gün içindeki fiyat analizlerini yaptığımız ve sizler için faydalı olacağına inandığımız sunum videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü analiz videomuzun içeriğinde Bitcoin, Ethereum, Stellar, Serum, Dentcoin, Neo, Polkadot, Cardano, Dash, Tezos, Chainlink, O M G Network, Elrond ve Cosmos kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dijital dolar olan U S D T bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve genel piyasa özetlerimize baktıktan sonra analizlerimize başlıyoruz. Şu an saat sıfır dört otuz altı itibariyle kripto para total piyasa hacminin bir trilyon dokuz yüz seksen milyar dolarda ve Bitcoin dominansının ise yüzde kırk seviyelerde olduğunu görüyoruz. Analizlerimize Bitcoin ile başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda saat sıfır dört otuz yedi itibariyle güncel fiyatı kırk bir bin yedi yüz doksan sekiz dolar olan Bitcoin için gün içerisinde Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi kırk iki bin sekiz yüz kırk altı, ikinci direnç seviyesi kırk dört bin yüz kırk beş ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi kırk beş bin yüz altmış dört dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine baktığımızda gün içerisinde Bitcoin için bizleri bekleyen birinci destek seviyesi kırk bin beş yüz yirmi sekiz. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi otuz dokuz bin beş yüz on ve üçüncü destek seviyesi ise otuz sekiz bin iki yüz on dolar olacak. İndikatör verilerini kontrol ediyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de Bitcoin için güçlü satışlar olduğunu görüyoruz. Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört otuz sekiz itibariyle güncel fiyatı üç bin iki yüz yirmi üç dolar olan Ethereum için gün içerisinde Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi üç bin üç yüz yetmiş dokuz. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi üç bin beş yüz altmış dört ve üçüncü direnç seviyesi ise üç bin yedi yüz on beş dolar olacak arkadaşlar. Destek seviyelerine bakıyoruz. Ethereum için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi üç bin yüz. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi üç bin yirmi bir ve üçüncü destek seviyesi ise iki bin sekiz yüz doksan iki dolar olacağını görüyoruz arkadaşlar. İndikatör verilerini kontrol ettiğimizde on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz.
A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Stellar'la devam ediyoruz. Stellar Coin için şu anda saat sıfır dört otuz dokuz itibariyle güncel fiyat sıfır virgül üç yüz altmış dolar. Gün içerisinde Stellar için bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi sıfır virgül iki yüz altmış altı, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül iki yüz yetmiş beş ve üçüncü direnç seviyesi ise sıfır virgül iki yüz seksen iki dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Fibonacci'ye göre Stellar için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi sıfır virgül iki yüz kırk dokuz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi sıfır virgül iki yüz kırk iki ve üçüncü destek seviyesi ise sıfır virgül iki yüz otuz iki dolar olacak. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı R S I'nin Stellar'da satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe Stellar Coin için düşük hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Serum'a geliyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk itibariyle güncel fiyatı üç virgül on beş dolar olan Serum için gün içerisinde Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi üç virgül otuz dokuz, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi üç virgül elli bir ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi üç virgül yetmiş bir dolar olacak. Serum için Fibonacci'ye göre gün içerisinde bizleri bekleyen destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini iki virgül doksan dokuz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini iki virgül seksen yedi ve üçüncü desteğini ise iki virgül altmış yedi dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatörü Serum için yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dentcoin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk bir itibariyle güncel fiyatı sıfır virgül sıfır üç yüz kırk beş dolar olan Dentcoin için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır üç yüz elli iki. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi sıfır virgül sıfır üç yüz altmış ve burayı da kırması durumunda üçüncü direnç seviyesi sıfır virgül sıfır üç yüz yetmiş üç dolar olacak arkadaşlar. Günlük destek seviyelerine baktığımızda Fibonacci'ye göre Dentcoin için birinci destek seviyesi sıfır virgül sıfır üç yüz yirmi altı, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi sıfır virgül sıfır üç yüz on yedi ve üçüncü destek seviyesi ise sıfır virgül sıfır üç yüz dört dolar olacak. İndikatör verilerini kontrol ediyoruz. Dentcoin için on dört zamanlı R S I'nin aşırı satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe Dent için düşük hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetine baktığımızda güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gün içerisinde kısa vadeli alım satımları yaparken her zaman için kendinize stop loss seviyesi belirlemeyi, işlemlerinize stop loss uygulamayı unutmayın arkadaşlar.
Neo ile devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk üç itibariyle güncel fiyatı yirmi dört virgül kırk sekiz dolar olan Neo Coin için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yirmi dört virgül altmış sekiz, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi yirmi beş virgül yetmiş bir ve üçüncü direnç seviyesi ise yirmi altı virgül altmış dört dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Neo Coin için birinci destek seviyesini yirmi üç, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesini yirmi iki virgül elli dört ve üçüncü desteğini ise yirmi bir virgül yetmiş dokuz dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine bakıyoruz. Neo için on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe Neo Coin için düşük hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Polkadot Dot Coin'le devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk dört itibariyle güncel fiyatı yirmi beş virgül kırk beş dolar olan Polkadot için gün içerisinde Fibonacci göstergelerine göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yirmi altı virgül otuz iki, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi yirmi yedi virgül seksen bir ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi yirmi sekiz virgül yetmiş dokuz dolar olacak. Fiyatın aşağı düşmesi durumunda gün içerisinde göreceği destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğin yirmi dört virgül otuz dokuz, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin yirmi üç virgül seksen bir ve üçüncü desteğini ise yirmi iki virgül seksen altı dolardan alacak arkadaşlar. Dot Coin için indikatör verilerini kontrol ettiğimizde on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de Dotcoin'de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cardano Ada Coin'le devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk yedi itibariyle güncel fiyatı bir virgül iki yüz otuz bir dolar. Gün içerisinde Ada Coin için bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi bir virgül iki yüz altmış üç, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi bir virgül iki yüz seksen dört ve üçüncü direnç seviyesi ise bir virgül üç yüz on dokuz dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın aşağı düşmesi durumunda ise destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini bir virgül yüz doksan bir, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini bir virgül yüz yetmiş ve üçüncü desteğini ise bir virgül yüz otuz dört dolardan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerini kontrol ediyoruz. Cardano için on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetine baktığımızda Cardano için güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dashcoin'e geliyoruz. Şu an saat sıfır dört kırk sekiz itibariyle güncel fiyatı yüz otuz dört virgül seksen iki dolar olan Dashcoin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yüz kırk virgül elli dokuz. Fiyatın burada yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi yüz kırk yedi virgül sıfır üç ve üçüncü direnç seviyesi ise yüz elli dokuz virgül otuz dört dolar olacak. Fiyatın aşağı düşmesi durumunda Dashcoin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi yüz yirmi bir virgül on iki, fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi yüz on altı virgül yetmiş ve üçüncü destek seviyesi ise yüz dokuz virgül elli üç dolar olacak.
İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Dash on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alırken günlük genel veriler özetinde Dash alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada kullandığımız teknik analiz terimlerinden R S I, M A C D ve A T R indikatörlerinin ne anlama geldiklerini videomuzun açıklama kısmından okuyabilirsiniz arkadaşlar. Destek ve direnç seviyelerini bilmek istediğiniz coinleri de tekrardan yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Tezos'la devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli itibariyle güncel fiyatı dört virgül otuz üç dolar. X T Z Tezos Coin için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi dört virgül kırk iki. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi dört virgül elli iki ve üçüncü direnç seviyesi ise dört virgül altmış sekiz dolar olacak. Fibonacci göstergelerine göre Tezos için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi dört virgül on. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi dört ve üçüncü destek seviyesi ise üç virgül seksen dört dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin nötr bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. Tezos için A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de Tezos'ta güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Chainlink ile devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli bir itibariyle güncel fiyatı yirmi altı virgül seksen sekiz dolar. Chainlink için bugün gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi yirmi yedi virgül seksen dokuz. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi yirmi sekiz virgül on bir ve üçüncü direnç seviyesi ise yirmi dokuz virgül seksen altı dolar olacak. Gün içerisinde Chainlink için Fibonacci'ye göre destek seviyelerinden birincisi yirmi üç virgül elli üç. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteği yirmi iki virgül kırk yedi ve üçüncü desteği ise yirmi virgül yetmiş ikiden alacak arkadaşlar. İndikatör verilerine baktığımızda on dört zamanlı R S I'nin alım bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe Chainlink için al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe yüksek hareketli volatilite uyarısı alırken günlük genel veriler özetinde de Chainlink'te güçlü alımlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O M G Network'a geliyor. Şu an saat sıfır dört elli iki itibariyle güncel fiyatı beş virgül seksen iki dolar olan O M G için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi beş virgül yetmiş iki ki şu anda birinci direncini kırdığını görüyoruz. İkinci direnç seviyesi beş virgül doksan dört ve buraya da kırılması durumunda üçüncü direnç seviyesi altı virgül yirmi dolar olacak arkadaşlar. Fibonacci'ye göre O M G Network için gün içerisinde bizleri bekleyen destek seviyelerinden birincisi beş virgül yirmi sekiz. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi beş virgül on yedi ve üçüncü destek seviyesi ise dört virgül doksan dokuz dolar olacak. İndikatör verilerine baktığımızda O M G Network için on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz.
A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite uyarısı alırken O M G Network Coin'de gün içerisinde güçlü satış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Elrond'a geliyoruz. Şu an saat sıfır dört elli dört itibariyle güncel fiyatı yüz doksan sekiz virgül elli üç dolar olan Elrond için gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi iki yüz sekiz virgül on altı. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi iki yüz on üç virgül on iki ve üçüncü direnç seviyesi ise iki yüz yirmi bir virgül on beş dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda Elrond Coin için gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi yüz doksan iki virgül on. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi yüz seksen yedi virgül on dört ve üçüncü destek seviyesi ise yüz yetmiş dokuz virgül on bir dolar olacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde on dört zamanlı R S I'nin satış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alınırken günlük genel veriler özetinde de güçlü satışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cosmos Atom Coin'e devam ediyoruz. Şu an saat sıfır dört elli beş itibariyle güncel fiyatı otuz dokuz virgül yetmiş dört dolar. Atom Coin için gün içerisinde bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi kırk iki virgül seksen dört. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi kırk yedi virgül yirmi ve üçüncü direnç seviyesi ise kırk dokuz virgül yetmiş dört dolar olacak. Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde Atom Coin için destek seviyelerinden birincisi otuz yedi virgül altmış yedi. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteği otuz altı virgül sıfır dört ve üçüncü desteğini ise otuz üç virgül kırktan alacak arkadaşlar. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Cosmos Atom Coin için on dört zamanlı R S I'nin alış bölgesinde olduğunu, on iki virgül yirmi altı zamanlı M A C D indikatöründe al sinyali verdiğini görüyoruz. A T R on dört indikatörü yüksek hareketli volatilite uyarısı yaparken Cosmos Coin'de günlük genel veriler özetinde güçlü alımlar olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, analizini istediğiniz coin ismi ile birlikte görüş, öneri ve sorularınızı videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.